Merhaba, ben Doktor Ersoy. Bugün karın ağrısından bahsedeceğim. Aslında çok geniş bir konu. Ancak karın ağrısı olan birine yaklaşımı bile öğretebilirsem ne mutlu bana. Yapılacak en büyük yanlışla başlayalım. Karın ağrısında ağrı kesici kullanmak en büyük yanlıştır. Akut karın ağrılarında, örneğin apandisitte ağrı kesici alırsanız ne olur? Doğru tanı koyulmasını engellersiniz. Yani doktorunuzu zor durumda bırakırsınız. Apandisit tanısı sadece karın muayenesi ile çok rahat koyulabilir. Ultrasonla kesinleştirilir. Ancak sen ağrı kesici alırsan ben muayenede apandisitten şüphelenmem. Ultrason istemem. Ne olur? Apandisitin patlar. Üç günde hastaneden çıkıp işine bakacakken belki aylarca hastanede yatabilir, hatta ölebilirsin. Ayrıca mideden kaynaklanan ağrılarda ağrı kesici alırsan mide kanamasını tetiklersin. Mide kanamalarında ölüm oranı yüzde kırk kadardır. Bunu hatırlatayım. Bazı karın ağrılarında ağrı kesici verilebilir. Mesela idrar yolu enfeksiyonları. Ama kesin tanı olmadan ağrı kesici almak hastayı tehlikeye atmaktır. Ağrı kesici almıyoruz. Bunu anladık sanırım. Karnınızın hangi bölgesi ağrırsa hangi hastalığa bağlı olabilir? Biraz bunlardan bahsedelim. Karnınızın orta üst bölgesinde ağrınız varsa bu büyük olasılıkla mide kaynaklıdır. Ancak ayırıcı tanıda aklınızda bağırsak gazı gelmelidir. Bağırsak gazı ayrıntıları için bağırsakta gaz sıkışması ve çözüm yolları videomuza göz atabilirsiniz. Ayrıca kalp hastalıkları ve diyafram sorunları bu bölgede ağrı yapabilir. Kas ağrılarında akla gelmelidir. Ancak karın orta ve üst kadranında ağrı varsa bu bölge büyük ihtimalle mide kaynaklıdır. Gastrit ve ülser olabilir. Gastrit videomuzda mevcut. Buna da bakabilirsiniz. Ülser hakkında da en yakın zamanda ayrıntılı bir çalışma yapmamız lazım. Bunu anladım.
Üst kadran ağrılarında pankreas hastalıkları da unutulmamalı. Pankreatit ve pankreas kanseri de kuşak tarzı bir ağrı oluşturur. Yaptığım videolardan ikinci video pankreas kanseriydi. Aslında kendimi anlatmıştım. Buna da bakabilirsiniz. Ayrıca üst orta karında ağrı var, sonradan sırta vurursa mide perforasyonu, yani mide delinmesi olabilir. Mide kanaması varsa ağrı şiddetli olur. Kusmada kan ya da kahve telvesi görünümü klasiktir. Çok şiddetli mide kanaması olursa dışkı kırmızı olabilir. Ancak mide asidi ile kan sindirilirse dışkınız simsiyah, zift şeklinde olur. Aspirin mide kanamalarının en büyük nedenidir. Tüm ağrı kesiciler mideye zarar verir ve mide kanaması riskini arttırır. Mideyi aşındırır diyelim. Üst kadran sağ taraf ağrıları karaciğer ve safra kesesiyle ilgilidir. Ancak tüm karın ağrılarında bağırsak ve gaz sıkıntı yapabilir. Yani aklımıza gaz ve bağırsak hastalıkları da gelmelidir. Ancak üst sağ taraf ağrılarında ilk akla gelen şey karaciğer ve safra kesesi hastalıklarıdır. Sağ üst kadran ağrısı karaciğer yağlanmasından hepatite, tüm karaciğer hastalıklarında görülebilir. Karaciğer hastalıkları genelde kroniktir. Yani çok acil değildir. Uzun süreli tedavi gerektirir. Ancak safra taşları ve safra kesesi iltihapları acil olabilir ve hemen ameliyat gerekebilir. Safra taşları kanalları tıkarsa bu acil bir durumdur. Akut kolesistitte de ağrı kesici almak ölüme neden olabilir. O yüzden yani tek anlatmak istediğim şey aslında karın ağrılarında ağrı kesici alma. Bir doktora git ve sonra tedaviye bakasın. Üst karın sol taraf ağrıları mide ve dalak kaynaklı olabilir. Bağırsak hastalıkları da her zaman akılda tutulmalı. Genelde sol üst karın ağrıları çok tehlikeli değildir. Ancak yüksekten düşen kişilerde en sık zarar gören iç organ dalaktır. Dalak rüptürü ve yaralanması ölüme neden olabilir. Dalak jöle kıvamındadır. Yani jöle kıvamında bir organ. Yüksekten düşünce tamamen dağılır.
Karın orta hattına gelirsek, genelde bağırsaklarla ilgili sorunlar vardır. Tümörlerden bağırsak tıkanmasına pek çok hastalık olabilse de en sık gaz sorunu nedenidir. Ayrıca fıtık ve kas ağrıları olabilir. Polipler ve birçok hastalık. Tam yan, hatta arkaya doğru olan orta hat karın ağrıları böbrekle ilgili olabilir. Enfeksiyon, taş, tümör, piyelonefrit akla gelir. İlk başta söylediğim gibi çok geniş bir konu. Damar hastalıklarından böbrek üstü bezi kaynaklı hormonal hastalıklara kadar geniş bir kavram. Ben en sık olası nedenleri anlatıyorum. Genel bir bilgi olsun diye paylaşıyorum. Yoksa sadece böbrek hastalıkları için yüz saat video yapsam yetersiz kalır. Bu videonun amacı karın ağrısında genel yaklaşımı insanlara anlatmak. Ya umarım bir faydası olur. Çünkü karın ağrısında karın içindeki tüm organlar etkilenmiş olabilir. Ve bunu bir hastanın bilebilmesi mümkün değil. Ancak yapmaması gereken şeyleri ya da yapması gereken şeyleri bilirse çok daha az zarar görür ve bu hastalıktan çok daha kolay kurtulur. Karın alt kadranına gelince olay biraz daha değişiyor. Erkeklerde tanı koymak biraz daha kolay olabilir. Bu bölgede ağrı nedenleri sağ alt kadranda apandisit olabilir. En acil durum budur. Bunun dışında fıtık, idrar yollarının enfeksiyonları ve bağırsak hastalıkları etken olabilir. Alt kadran, orta ve sol tarafta apandisit de yok. Ancak kadınlarda tanı çok daha karmaşık olabiliyor. Erkeklerde olan her şey kadınlarda da var. Alt kadran ağrılarında ovum, serviks kanserlerinden dış gebeliğe kadar pek çok şey bu ağrı neden olabilir. Yani tanıyı koymak biraz daha zor. Basit bir miyomdan kaynaklanıyor olabilir. Kabızlık karnın tüm bölgelerinde ağrı yapar. Çünkü bir tıkanıklıktır ve gaz sorunuyla tüm ağrı yayılır. Hatta göğüs ağrısı bile yapabilir. Ayrıca ailevi Akdeniz ateşi karın ağrısı ataklarıyla ilerleyen bir hastalık. Bunun için de ayrı bir video hazırlamak gerekir. Çünkü çok farklı bir hastalık ve terminolojisi farklı. Bağırsak hastalıkları tüm karın bölgesinde ağrı yapar. Gaz ve ishal en sık görülen nedendir.
İshal durumları için ishalde yapılması gerekenler videomuzu tavsiye ediyorum. Ayrıca kanserler ve bağırsak tıkanıklığı ağrı yapabilir. Bağırsak, damar hastalıkları ve hemoroid bile karın ağrısı yapmaktadır. Konstipasyon yani kabızlık başka bir neden. Psikolojik sorunlar ve anksiyete genelde gastrit ve ülser yoluyla mide ağrısı yapsa da tüm karın bölgesinde ağrı yapabilir. Sonuna kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dilerim.